Evet kızlar, şimdi boyama yapıyoruz. Bakın, en son yiyecekleri ve içecekleri işledik. Onlarla ilgili boyama yapıyoruz. Bakın. Zeynep sen Rice'ı boya. Feyza sen kolayı boya. Ben de size şarkı söyleyeceğim. Guten Tag, guten Tag, hallo, wie geht's? Guten Tag, guten Tag, hallo, wie geht's? Danke prima gut, danke prima gut, danke prima gut. Tschüss, auf Wiedersehen, tschüss, auf Wiedersehen. Evet, harikasınız. Evet, rice pirinç pilavı demek. Kola içecek. Ei yumurta demek. Zeynep rice boyadı. Feyza kolayı boyadı. Evet. Şarkı ve boyama yaparak Almanca öğreniyoruz. Evet kızlar. Aferin. Harikasınız. Evet. E'yi de boya. Evet, çok güzel. Bakın, Zoom dersinde boyama yaptırarak Almanca öğreniyoruz. Evet. Aferin. Evet. Zoom dersinden boyama yaparak Almanca öğreniyoruz. Evet, E'yi de boyayın. Ondan sonra diyalog yapacağız kızlar. Aferin. Evet. Harikasınız. Bravo size. Çok güzel boyadınız. Evet. Evet. Şimdi biraz pratik yapalım. Birkaç soru soracağım. Sorularıma cevap verin. Aferin. Zeynep, wie geht es dir?
Es geht mir gut und Ihnen?
Dankeschön, es geht mir gut. Feyza, wie heißt du?
Ich heiße Feyza.
Zeynep, aferin, wie alt bist du?
Ich bin zehn Jahre alt.
Aferin. Feyza, wie alt bist du?
Ich bin acht Jahre alt.
Aferin. Zeynep, sprechen Sie Deutsch?
Ja, ich spreche Deutsch.
Feyza, sprechen Sie Deutsch?
Ja, ich spreche Deutsch.
Evet, aferin kızlarıma. Aferin size.